Tamam hadi o zaman. Tamircilik oynayalım. Oynayalım. Sonra da diziye bakalım. Ratatata. Bir şey soracağım sana. Bekle. Bu tamir aletleriyle kim çalışır? Doktor mu?
Hayır.
Kim yapar bunu?
Doktor bahçesi.
Doktor değil, tamirci kullanır bunları. Kim kullanır?
Da. Da.
Evet. Bu ne?
Matkap.
Matkap mı? Matkapla ne yaparız?
Ev.
Evet, önce ne yapacağız? Tahtamıza delikler açacağız. Ne yaptın Burak'cığım? Ne yaptın? Ben de alayım bir. Bana verir misin? Ne yaptın?
Ev yap.
Ev mi yoksa bekle delikler mi açtın? Buraya bak. Bekle bir dakika bakalım.
Delik yap.
Ne yaptın?
Delik.
Delik açtım. Ne yaptın?
Delik açtı.
Peki neyle delik açtın?
Matkap.
Matkapla mı? Neyle açtın? Ma- matkapla.
Matkap.
Şimdi ben de matkapla vidamı takacağım.
Matkap.
Wow, taktım. Sen de takacak mısın? Ne takacaksın?
Evet. Bunu.
Ne? Bunun adı ne?
Matkap.
Vay, bu bir vida. Neymiş? Vidamızı. Hadi. Hayır ya, onu değil, bunu takacaksın. Matkapla vidayı tak bakalım. Zzz, tak. Zzz. Haydi bakalım. Zzz. Taktım. Çok güzel. Başka vida var mı?